Evet, bu meyveyi bilen var mı diye sormuştum. Ve yorumlar geldi. Teşekkür ederim yorumlarınız için. Evet, bu meyvenin ismi boynuzlu kavun ya da Afrika dikenli salatalık diye geçiyor. Herhalde şu dikenlerinden, e, eldivenim de benim ucu. Şu dikenlerinden bu ismi almış. Meyve büyük ihtimal şuradan bu, bu şekilde yetişiyor. Bu arada bu bana Gazi Paşa'dan geldi bu meyve. Aldığım yeri de şuraya etiketliyorum. Şimdi lezzetine bakma zamanı. Daha lezzetine bakmadım. Hemen şöyle soyup lezzetine bakmak istiyorum. Merak da ediyorum. Kavun gibi bir tadı olduğunu düşünüyorum. Şu an bakalım. Kavun gibi bir tadı mı var? Ama her yeri çekirdek, böyle bir garip o da. Nara benzemiyor mu? Narın yeşil hali. Hmm. Enteresan. Aslında şöyle daha çok çekirdekli bir salatalık tadı var. Kavun tadı değil de çekirdekli. Yani çok eski salatalıklar bilmiyorum, bilenler bilir, çiftçi olanlar bilir. Çok salatalıklar çekirdekli olduğu zaman artık böyle olgunlaşmaya yakın böyle bir tadı olur. Onun gibi bir lezzeti var. Alır yer miyim? Bilmiyorum faydalarını. Faydalarına bir bakmak lazım. Bilenler varsa yoruma yazsın. Ama denenir.